Güneş ufuktan şimdi doğar, yürüyelim arkadaşlar. Bundan bir asır önce Samsun'a çıkmış, milli mücadele için ilk adımı atmıştı. Her şey zafere giden yola atılan o ilk adımla başladı. O ilk adımla bundan tam yüz bir yıl önce bugün Samsun'da bir güneş doğdu. O güneş bugün hepimizi aydınlatmaya devam ediyor. Bunun için başta Büyük Önder Atatürk ve onun silah arkadaşlarına ilelebet minnettarız. Ve o tarihi günün on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzun yüz birinci yıl dönümünde Büyük Önder Atatürk'ü bir kez daha saygı, minnet ve özlemle anıyoruz.
Karakteri yüksektir. Türk milleti çalışkandır.
yüz bir yıl önce bugün yandı bağımsızlık ateşi. Büyük Önder Atatürk Samsun'a çıktı, işgal altındaki Anadolu'da eşi görülmemiş kurtuluş mücadelesi başladı.
Türk milleti milli birlik ve beraberlikle güçlükleri yenmesini bilmiştir.
Düşman donanması boğazları geçip İstanbul'a demirlemiş, savaş gemilerine bakıp geldikleri gibi giderler demişti Mustafa Kemal. Tek hedefi vardı, vatanı kurtarmak. Bandırma vapuruyla üç gün süren zorlu yolculuğun ardından silah arkadaşlarıyla birlikte karaya ayak bastıkları on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz bir ulusun kaderini değiştiren gün oldu. altı gün sonra milli mücadele örgütlendi Havza'da. Erzurum ve Sivas kongreleriyle milyonlar bağımsızlık ateşi etrafında kenetlendi. Düşman donanması geldiği gibi giderken Türk milletinin zaferi ilelebet yaşayacak Cumhuriyetle taçlandı.
Cumhuriyete emanet ettiğiniz gençlerimiz istiklal ruhuna ve bu ruhtan doğan Cumhuriyetimize sadakatle sahip çıkıyor.
Gençlik ve Spor Bakanı Mehmet Kasapoğlu bayramın sahibi gençlerle bir kez daha atanın huzurundaydı bugün. Anıtkabir'deki resmi törende sosyal mesafe kuralları geçerli olsa da Büyük Önder'le aramızdaki duygusal mesafeye koronavirüs de engel olamadı, olamazdı.
Sizi ve kahraman silah arkadaşlarınızı rahmetle, hürmetle yad ediyorum. Ruhunuz şad olsun.